Yaptıklarımdan dolayı sizden gerçekten çok özür dilerim. Bundan sonra sırf güzel görünmek amacıyla asla rejim yapmayacağım.
<laughs> Şunu asla unutma Ayşegül. Düzenli spor yaparsan ve düzenli beslenirsen hayat boyunca rejim yapmana gerek kalmayacak. Gördüğün gibi karşında bunun canlı örneği duruyor. Bana bak.
Canlı iki örnek demek istedin herhalde.
<laughs> Yani çok isterdim ama görünen köy... <laughs>
Görünen köymüş. Ben senden zayıfım bir kere.
Yok artık. Hadi gel tartılalım.
Tartıda ben fazla çıkarım tabii. Benim boyum var.
Sen bana bücür mü demek istiyorsun?
Sen bana tombik mi demek istiyorsun yani?
Bana bak Melda.
Asıl sen bana bak.
Sen benimle böyle konuşamazsın.
Asıl sen benimle böyle konuşamazsın. Ben senden büyüğüm bir kere.
Hayır, sen benden büyük değilsin. Sen benden yaşlısın.
Ne?
Ah, esas sana ne?
Bana bak, sen bana sana ne diyemezsin.
Ay dedim bile.
Melda hala, ne oldu tartışmanız?
Ne olacak? Geldi, alttan aldı, özür diledi. Ben de affettim.
<laughs> Aferin, iyi yapmışsın. Ne oldu, tatlıya bağlanmış tartışmanız?
Evet yani alttan aldı, özür diledi.
Hı.
Ben de uzatmadım.
Aferin, iyi yapmışsınız. Neyse, ben okula kaçtım. Hadi.
Güle güle canım.
Canım tostum, halamlardan özür diledim ama senden bir türlü dileyememiştim. Kusura bakma.
Demek okulu bırakmayı düşünüyormuş ha?
Hı.
Ama böyle olacağı belliydi. Kara sevda yedi bitirdi adamı. Aklında, kalbinde hep ben, hep ben. Bir de burnunun dibinde o Melda var. Her şey bir yere kadar tabii. Yalan mı canım? Dilaver'in hayatında bir tek ben varım. Herkes bunu bilsin.
Ama bence hani Melda halamla da araları iyi gibi.
Ha yok canım sen de aa. Hiç öyle şey olur mu? Onun hayatındaki tek dert ortağı benim. Melda'yla en ufak şu kadarcık derdini bile paylaşmıyor.
Ay kusura bakmayın, geciktim. Yani okuldan sonra Dilaver Bey bir kalın dedi. Dertleşmek istiyormuş da. Yani yazık, adamcağız ciddi bir kimlik bunalımı yaşıyor.
Öyle mi? İnsan mı hayvan mı yoksa odun mu olduğuna mı karar veremiyormuş?
Hayır Selda, iş değiştirmeyi düşünüyor.
Niye? Yanındaki öğretmenler yetersiz de ondan.
Bak Selda, bu sefer geçen seferki gibi ayağıma kadar gelip özür dilesen de affetmem ona göre.
Ne? Kim? Ben mi gelip senin ayağına özür dilemişim? İyi düşün bakalım, öyle mi oldu?
Evet, öyle oldu.
O zaman ben gideyim biraz mutfakta düşüneyim, öyle mi oldu?
Sen ne dedin Melda hala? Hı?
Dedim ki bir hafta izin al.
Hı?
Şöyle farklı yerlere git. Değişik bir hava teneffüs et.
Kutuplarda hava çok güzelmiş. Oraya gitsin.
Selda!
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Müdür Dilaver asla okulu bırakmaz. O adam okulla kafayı bozmuş.